Ee, İstanbul gibi bir yerde bir Trabzonsporlu yönetici olarak bu seyircilerimizden de çok gelen bir soru.
Hı hı.
Ee, bir tepki de var. Mesela üç Temmuz için ne diyorsunuz?
Bakın ben çok net söyleyeyim. üç Temmuz'la ilgili o gün ne söylediysem bugün de aynı şeyi söylüyorum.
Ne söylemiştiniz o gün?
Çok net. Ben yargıç mıyım? Değilim. Ben karar veriyorum.
Kanaatiniz tabii yani.
Aynen öyle. Eğer futbolda bir kirlilik varsa Trabzonspor dahil cezalandırılsın dedim. Yani dediğim şey bu. Temizlensin futbol. Ki futboldan herkes şikayetçidir biliyorsunuz.
İşte bunu üç Temmuz'da dediğiniz zaman Fenerbahçelilerin alınmış olması da normal değil mi?
Ama hayır şöyle, ben ben yargıç değilim ki. üç Temmuz'da bana sorulan bir televizyona telefon bağlantısı. Ben de haberdar bile değilim. Yani e, telefon bağlantısı, böyle böyle bir olay var. Şaşkınım. Allah Allah nedir gibi. Ve söylediğim şey bu kadar net. Futbolda bir kirlilik varsa kim haksızsa cezasını çeksin. Buna Trabzonspor'da dahil. Dediğim bu. Ben yargıç değilim, karar verici değilim. Dolayısıyla o karar verici Futbol Federasyonu var, bir sürü kurum kuruluş var yani. Benim işim mi o?
Anladım.
Öyle bir öyle bir şeyde o günde bulunmadım, bugün de. Futbol dilimde, futbolculuğumda, futbol yöneticiliğimde her zaman centilmen olmuştur. Hala da o centilmenlikle devam ediyorum.
Peki.